Sırp askerlerin saldırısı sonucu kent düştü. İzleyen 8 günde binlerce Srebrenitsalı kadın, erkek ve çocuk ortadan kayboldu. Hem de kendilerini korumak için gönderilmiş Birleşmiş Milletler askerlerinin gözü önünde Sırp askerleri tarafından götürüldüler. Bugün Saraybosna dışındaki Birleşmiş Milletler morgunda Srebrenica ölümlerindeki gizem çözülecek.
Left scapula, bilateral on the rib.
Mezarlarda bulunan parçalar burada tekrar bir araya getirilecek.
So this is the back of the rib.
Adli tıp uzmanları yaş, cinsiyet ve ölüm nedenlerini belirliyorlar.
The injury to the pelvis.
Kurbanların ceplerinde bulunan özel eşyaları dosyalayıp kayda alıyorlar.
They no longer become cases actually and when you see the person here 21 years of age when he died.
Artık vakalar değil, bireyler olacak. Buradaki kişi öldüğünde sadece 21 yaşındaymış.
Her buluntu aniden sona ermiş bir hayata işaret ediyor.
One that sticks in my mind is graves in his wallet,
Aklımdan hiç çıkmayan bir şey. Mezarlardaki adamlardan birinin cebinden biraz para, kimlik ve video kulübü kartı çıktı.
some identification document, video club card, a card to hire a video, just like I would, just like you would, just like everyone in most of the world.
Tıpkı benim, senin ve herkesin yaptığı gibi film kiralamaya yarayan bir kart. Ailesi için bir film kiralamış.
He hired a video for his family.
İnsanın aklına takılması tuhaf.
It's a silly thing to have stick in your mind, but just point out that this was the same guy as me.
Fakat bu onun da benim gibi bir insan olduğunu gösteriyor.
Aynı zamanda infazları gerçekleştirenlerin bıraktıkları kalıntılar da bulunuyor. Kurşunlar, şarapneller ve en kafa karıştırıcısı da el bombası pimleri ve beton parçaları. Eğer Dean Manning bunların nereden geldiğini bulabilirse, pimler ve beton parçaları onları cinayetlerin nerede işlendiğine ve hatta katillere kadar götürebilir. Birleşmiş Milletler Dedektifi Dean Manning'in Srebrenica dışındaki toplu mezara gitmek için yolculuğu her sabah sanayi şehri Tuzla'da kiraladığı dairede başlıyor. 1995'teki katliamdan kurtulanlar bu bölgeye kaçtılar. Birçoğu şu anda Sırplar tarafından işgal edilen evlerine dönmekten korkarak Batı Bosna'da yaşıyorlar.
When you start
Aslında kaç kişinin öldürüldüğünü ve ne kadar kişinin ifadesine gerek olduğunu fark ettiğinizde ve kaç toplu mezarın daha bulunacağını anladığınızda, eğer polisseniz ve ciddi bir suçu araştırıyorsanız, bunu yapabilen kişi olmak çok güzel bir duygu.
how many graves police officer
Her sabah Amerikan askerleri tarafından zırhlı araçlarla 2 saat mesafedeki kazı alanına götürülüyorlar. Bu yol onları Bosna'nın içlerindeki Sırp Cumhuriyeti olarak bilinen bölgeye Srebrenica'nın tam ortasına götürecek. Yol boyunca konvoy katillerin izlerinden gidecek ve bu durumda şu anda yakalamak için çabaladıkları tüm katillerin yanından bir bir geçecekler. Bosnalı Sırplar daha önce burada konvoylara ateş açtılar. Bu tehlikeli bir yol.
the perpetrators actually
Bunu hala burada yaşayan failler gençler yaptılar.
see every time we drive through
Onların neden olduğu mezarları açmak için her gün gidip geldiğimizi görüyorlardı.
the way to exhume the graves that they knowing that we're finding the evidence.
Eninde sonunda içlerinden bazılarını suçlayarak delilleri bulacağımızı biliyorlardı. Srebrenica savaştan önce varlıklı bir kasabaymış.
Before the war, it was
Bir gül festivali varmış.
had a rose festival.
Srebrenica, grad čiji počeci dosežu do rimskih vremena,
Bu 1980'lerin turizm filmi Srebrenica'nın o zamanlarki halini anlatıyor.
muslimansko lječilište.
Şifalı kaplıcalarıyla ünlü bir kent. Savaş öncesinde Sırplarla Müslümanların evlenmesiyle oluşmuş birçok aile vardı.
Prije rata.
Before the war,
Savaştan önce gayrimüslimlerle, Sırplarla ve Hırvatlarla iyi ilişkilerimiz vardı.
we celebrated.
Herkesin dini bayramını birlikte kutlardık.
There were no differences.
Aramızda hiç fark yoktu.
Kada Hotić, kocasını ve oğlunu Srebrenica'da kaybetmiş. Sead Hotić'le tam 30 yıldır evlilermiş.
He was a I enjoyed
Çok şakacıydı. Onunla cumartesi ve pazar sabahları kahve içmeyi çok severdim.
I didn't want anyone to come and spoil the Saturday
Kimsenin gelip kahve keyfimizi bozmasını istemezdim.
Fakat 1995 yazında savaş, Kada Hotić'in kasabasını tamamen değiştirdi.
Srebrenica, Birleşmiş Milletler kamplarına sığınan 40 binden fazla Müslüman nedeniyle kalabalıklaşmıştı.
We had no water,
Suyumuz, elektriğimiz yoktu.
and
Tabii en büyük sorunumuz yiyecekti. Açlıktan neredeyse ölüyorduk.
Hasan Nuhanovic, Srebrenica'dan sağ çıkabilmiş bir Müslüman.
the only way where we
Gidebileceğimiz tek kasaba Srebrenica'ydı. Çünkü Bosna güçleri tarafından kontrol edilen tek yer orasıydı.
stayed there for 3
Orada 3,5 yıl kaldık. Çünkü çıkışlar kapatılmıştı.
completely.
Her taraf Sırp güçleri tarafından kuşatma altındaydı.
11 Temmuz 1995 tarihinde kasaba General Mladiç'in 6.000 askerinin eline geçti. O sırada Srebrenica'nın mültecilerini korumakla görevlendirilen Hollanda Barış Gücü askerlerinin sayısı sadece 450 idi. Ağır silahları yoktu, yakıtları sınırlıydı ve ölümcül kuvvet kullanma yetkileri yoktu. Srebrenica'nın düşmesiyle 15.000 kişilik Müslüman erkek kolu kuşatma altındaki şehrin dağlarına doğru kaçtı. Panik içindeki 25.000 sivil yolun 3 kilometre ilerisindeki Potocari kasabasındaki Hollanda üssüne akın ettiler.
Each one of them knew,
Her biri Sırplar tarafından yakalanmanın ne anlama geleceğini biliyorlardı.
Hasan Nuhanovic, Srebrenica'daki Hollanda taburunun resmi tercümanıydı. Bugün terk edilmiş Birleşmiş Milletler alanına o zamanlar burada yaşanan korkunç olayları anlatmak için geri geldi.
no matter if you are a soldier,
Asker ya da sivil ya da ne olduğunuz önemli değildi.
if you're captured by Serbs, your chances to survive are
Eğer Sırplar tarafından yakalandıysanız hayatta kalma şansınız neredeyse sıfırdı.
İlk birkaç saat boyunca binlerce insan Hollanda üssüne akın etti. Ama kısa sürede kapılar kapandı. Geriye kalan 20.000 kişiye sığınmaları için çevre binalara gitmeleri söylendi.
Birleşmiş Milletler Üssü'nün yakınına bile gelemedik. Galvanizasyon olarak bilinen bir fabrikanın yakınındaydık. Hala orada duran bir vinç vardı. Vincin altına oturduk.
Orada birçok insan vardı. Çocuklar, yaşlılar, hasta olanlar. Çocuklar ağlıyordu. Susamışlardı ama su yoktu.
Ertesi sabah General Mladic Potokari'ye geldiğinde burada toplanmış olan mültecileri korku sardı.
Gözleri sonuna kadar açılmıştı. Gözlerinde çılgın bir bakış vardı. Ölümü bekliyorlardı.
Karanlık çöktüğünde fabrika avlusunda Kada ve kocası Sead sayısız insanla birlikte birbirlerine sokulmuş bekliyorlardı.
Gece korkunçtu. Fısıltıları duyabiliyordum. Mısır tarlasında 7 ceset vardı. 20 kadar kadın korku yüzünden erken doğum yaptı. Bir Sırp anneye bebeğini susturmasını söyledi. Daha sonra bebeğin kafasını kesip attı.
3 yıllık savaş döneminde Sırplar şimdiden bölgedeki binlerce Müslümanı öldürmüştü. Şiddet katlanan bir hızla artıyordu. Hollanda üssüne alınan 5000'in üzerindeki mülteci arasında Hasan'ın annesi, babası ve 18 yaşındaki erkek kardeşi de vardı. Krizin doruk noktasında Hasan'ın babası İbro Nuhanović, Srebrenica sivilleri adına baş müzakereci olarak seçildi. Onlar ve Hollandalı komutan General Mladiç'le yakın bir otelde bir araya geldiler.
Ben İbro Nuhanović.
İbro?
Nuhanović, ekonomi mezunu ve eski iş adamı.
Silahlarınızı teslim etmelisiniz. Bunu yapanlara bir zarar gelmeyeceğine söz veriyorum.
Mladiç'in güvenlik sözü kimseyi rahatlatmamıştı. Askerleri daha önce Birleşmiş Milletler askerlerini kaçırıp öldürmüşlerdi. Kuşatılmış ve sayıcı azınlıkta olmak barış kuvvetlerinin korumaları gereken Müslüman sivillerden çok kendi hayatları için endişelenmelerine neden oldu. 13 Temmuz öğleden sonra Hollanda üssü Birleşmiş Milletler görevlileri hariç tüm mültecileri dışarıya çıkmaya zorladı.
What they did, they put two from that big to the main gate, wanted them to go
Ana kapıdan büyük hangara kadar iki naylon şerit çektiler. Hollandalılar onların Hollanda ve Sırp askerlerinin birlikte durdukları alana gitmelerini istedi.
where Serb and Dutch soldiers,
Sırp askerlerinin yanında Alman çoban köpekleri de vardı.
German shepherds,
İnsanlara havlıyorlardı.
barking at the people. It was terrible.
Korkunç bir manzaraydı. Burada bugün ne oluyor?
Neler olduğunu biliyorsun.
I want to make sure
Ailemin üste kalmasını sağlamaya çalıştım.
Hasan, Birleşmiş Milletler çalışanı olarak statüsünün ve babasının baş müzakereciliğinin Nuhanoviç ailesinin üstte kalması için yeterli olmasını umuyordu. Ama kısa süre içerisinde Hollandalı bir albay hepsinin kalamayacağını söyledi.
he just said,
Babana söyle, üste kalabilir dedi.
stay inside the base.
Bunun anlamı babamla benim üste kalabileceğimiz fakat erkek kardeşimle annemin gitmek zorunda olduğuydu.
Meant I could stay inside the base, but my father could stay inside the base. My father and my mother. So he wanted my family to split.
Ailemi ikiye bölmek istedi.
And I told my father,
Hepimiz öleceğiz, hepimiz öldürüleceğiz dedim.
I was begging on my knees.
Dizlerimin üzerinde yalvarıyordum.
And then my father asked, what about my son and my wife?
Babam, karımla diğer oğlum ne olacak diye sordu.
He said, tell your father, if he doesn't want to stay.
O zaman söyle babana, istemiyorsa o da gidebilir dedi.
My mother was crying.
Annem ağlıyordu.
She even fainted at a certain point.
Hatta bir ara bayıldı.
And my brother jumped from his chair and he told me,
Ve kardeşim sandalyesinden fırladı. Hasan benim için onlara daha fazla yalvarma dedi.
beg them anymore for me.
Hepsinin canı cehenneme.
Kapının dışarısında Sırp askerleri Müslüman aileleri ayırmaya başlamışlardı. Kadınlar, çocuklar ve çok yaşlı birkaç erkek otobüslere bindiriliyorlardı. Erkekler ve erkek çocuklar arkada tutuluyorlardı.
On your right,
Sağınızda Birleşmiş Milletler Üssü var.
the particular interesting area is house on the left,
Yolun sol tarafındaki şu ev ise Beyaz Saray.
which is called the White House,
Birçok görgü tanığı ve kurtulanların tarifine göre burası bekleme noktası.
described by many witnesses and survivors as a holding point.
Beyaz Saray denilmesi sadece rengi yüzünden.
It's called the White House because of
Erkekler böyle evlere götürülüyordu.
the men went to places like this house.
Eşyaları, çantaları, kişisel eşyaları kapıdan dışarıya atılıyordu.
Their luggage, their bags, their personal belongings were dumped outside the gate here. And we have footage of huge piles
Elimizde bu erkeklerin torba ve çantalarından oluşan büyük bir yığını gösteren film kaydı var.
of bags and backpacks for these men. One of the United Nations observers approached the men and said what was happening to the men.
Birleşmiş Milletler gözlemcilerinden biri askerlere yaklaşıp bu adamlara ne yapıyorsunuz diye sormuş.
He was told they're being screened for
Ona savaş suçları için kontrolden geçirdikleri söylenmiş.
And he asked why then are their personal belongings, including identification, being taken?
Bunun üzerine gözlemci öyleyse neden kişisel eşyaları ve kimlikleri alınıyor diye sorunca eşyalarına ve kimliklerine artık ihtiyaç duymayacakları söylenmiş.
And he was told that they were no longer need those documents and those belongings.
Kocam arkamdaydı ve beni sıkıca tutmuştu.
Gözlerindeki korkuyu görebiliyordum. Onu hiç bu kadar korkmuş görmemiştim.
Kada Hotić, Hasan Nuhanović ve daha binlercesi sevdiklerini bir daha asla göremediler.
Gerçekle yüzleşmek çok zor. Ama her türlü gerçek belirsizlikten daha iyidir. Örneğin hala oğlumun başına gelenleri bilmiyorum. Çok güzel bir çocuktu. Eğer öldüyse umarım bir kurşunla hemen ölmüştür. Bir anne olarak bunun nasıl bir his olduğunu tahmin edebiliyor musunuz?
Evet, 28 yıllık bir acıyı anlatabildiğimiz kadar az önceki belgeselde anlattık. Şimdi protokol konuşmalarımıza başlayacağız. Fakat protokol konuşmalarına başlamadan önce çok değerli bir ismin mektubunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Gökhan Yüksel, Kartal Belediye Başkanı. 20. yüzyılın en büyük soykırımlarından biri şüphesiz 11 Temmuz 1995 tarihinde Srebrenica'da yaşanmıştır. Binlerce Bosnalı Müslümanın katledildiği bu unutulmayacak vahşet hepimizin ortak acısıdır. Bu acıdan tüm insanlığın ırkçılıktan arınmış duygularla barış içinde yaşama konusunda gerekli dersi almış olmasını temenni ediyorum. Bu yıl Srebrenica'da Boşnak kardeşlerimizin yaşadığı hüznü ve acıyı paylaşıyor, insanlığın bir daha bu acıyı yaşamamasını diliyorum. Anma etkinliği vesilesiyle Srebrenica'da katliamında hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Katılan tüm konukları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Efendim şimdi de sırasıyla selamlama ve açılış konuşmalarını yapmak üzere değerli isimleri kürsüye davet edeceğim. İlk olarak Türkiye'de özellikle İstanbul'da Srebrenica konusunu, Boşnakları, Boşnak kültürünü, Boşnak